Evet arkadaşlar, e, depremden sonra odaklanamıyorum. Bugünkü canlı yayınımıza yine diğer canlı yayınlarda olduğu gibi sizlerden gelen deprem bölgesinde ya da deprem bölgesinden başka şehirlerimize göç etmiş ama hala e, depremle alakalı endişe taşıyan, sınav ne olacak derse odaklanamıyorum, geceleri uyuyamıyorum, sürekli lambaya bakıyorum buna benzer Yüzlerce binlerce yorumunuzu tek tek okuyoruz arkadaşlar ve yine buna benzer canlı yayınlarda e, şimdi de birazdan da sayın e, uzman klinik psikolog Cana Berrak Atıcı da yanımıza hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizlerin benim. sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. E, deprem bölgesinde e, yaşananlar gerçekten hepimizi çok üzdü milletçe başımız sağ olsun dileyelim bir kez daha. Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Kilis, Diyarbakır, Hatay, Osmaniye, Gaziantep, Malatya ve ilçelerinde... Ee, yaşanan bu üzücü depremden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Sayın hocamıza ben sorularınızı yönelteceğim. Ee, genel olarak e, ilk soruyla başlayalım bu yorumlardan bulduğumuz bir soruyla. Sonrasında sizlerin sorularınızı cevaplayalım. Ee, bir öğrencimiz demiş ki odaklanamıyorum hocam. Sosyal medya uygulamalarını kaldırıp ders çalışmak istiyorum. Başka ne yapabilirim? Yani bu ders çalışmakla alakalı bilhassa üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler çalışmaları da gerekiyor. Hani bir sınav hmm. gerçekleri var ama bir odaklanma problemleri de var. Ee, ne söyleyebiliriz Sayın Hocam? Şöyle, e, odaklanma problemi normal şartlarda yani bir kriz yaşamadığımız süreçte gayet çalışılıp halledilebilecek bir şey. E, terapi odasında veya bireysel olarak kişi kendisi kitaplar okuyarak bunu halledebilir. Ama ekstrem bir durum, yani az önce de söylediğim gibi aslında anormal bir sürecin normal tepkilerinin tepkilerinden biri şu an odaklanamamak. Üniversite sınavı evet biraz daha kariyer meslek seçimi gibi şeyler devreye girdiği için daha da yetişkin olduğumuz için daha bizim için ciddi bir boyuta ulaşabiliyor. Ama öncelikle hani işte bunun ardından gelen çalışamıyorum ve kaygılanıyorum çünkü çalışabilenler acaba benim önüme geçiyor mu gibi süreçler de devreye giriyor. Evet. Ee, şu an bu içinde bulunduğumuz durum herkes için kaygılanıyor. Eşit düzeyde kaygı uyandırıyor. Yani şu an kimse tam olarak odaklanabilir durumda değil. Ee, evet, hani belki İstanbul'daki bir çocuğun, bir gencin fiziksel koşulları, işte deprem bölgesindeki çocuklarımız, gençlerimiz kadar zarar görmüş değil. Bu doğru. Ama bir şekilde herkes odaklanma anlamında veya psikolojik anlamda tahribata uğradı. Ee, Evet yani bir süre gerçekten odaklanmak çok güçse o 2 3 gün, 4 gün arayı verebilirsiniz kendinize. Çünkü öğrenilmiş çaresizlik de bu sefer devreye giriyor. Yani bir kişi bir dersin başında 5 6 saat durup bir tane bile soru çözemediğini fark ettiğinde bundan sonra da hep böyle olacağına inandığı için aslında o dersin başına oturduğunda kodlanmış gibi sürekli dikkat dağınıklığı problemi yaşayabiliyor. Dolayısıyla evet 2-3 gün gibi aralar verilebilir. Bunun dışında küçük olarak odaklanma sorunu ile ilgili bir egzersiz şunu önerebilirim. E, sabit bir nesne e, şu olabilir işte önünüzde duran bir bardak, e, bir avize veya işte e, bir müblo olabilir. E, kronometreyi açıp e, tüm düşüncelerinizle ve duyu organlarınızla o nesneye odaklanmak. 3 dakikayla başlayabilirsiniz. Daha sonra 5 dakikaya çıkarabilirsiniz. 5 dakika bir nesneye gözünüzle odaklanmak. O sırada zaten bir süre sonra hiçbir şey yani bu takıntılı düşüncelerin bu odaklanma sorununun azaldığını fark edeceksiniz. Bu aslında bir resetlenme gibi bir egzersiz. Nörolojik olarak da açıklaması var ama burada böyle çok akademik bilimsel şeyler söylemek istemiyorum. Biraz daha krize müdahale şeklinde gittiğimiz için. Evet. evet. Ee, bunun dışında az evvel de bahsettim. Şimdi de tekrar söylemek isterim yeni gelenler için. Ee, o odaklanmayı engelleyen temeldeki düşünceyi bulmak. Yani sizin odaklanmanızı engelleyen duygu ya da düşünce ne? Ee, o bir kaygı mı? Ee, eyvah bizim başımıza da bir şey gelirse mi? Eyvah bir daha deprem olacak mı? O neyse onu keşfetmek ve gün içerisinde o olumsuz odaklanmamızı etkileyen olumsuz düşünceleri düşünmek üzere bir saat aralığı belirlemek. İşte örnek veriyorum öğlen 13 ile 13.30 arası bu olumsuz ve kaygılı düşüncelerime yoğunlaşacağım. İşte veya günde 2 de olabilir, bir de olabilir. Akşam 17.30 ile 18 arası bunlar üzerine düşüneceğim. Hatta gün içerisinde sizi bir şey tetiklediğinde böyle Beyniniz içinde konu konuyu açtığında e, bunu not alabilirsiniz. Çünkü benim bunu düşünme saat aralığım belli ve o saat aralığında düşünmeye çalışacağım. Başlarda biraz güç olabilir ama bu yapa yapa gayet rahat öğrenilebilen bir şey. Odaklanma için e, minimum seviyede şu an bunları önerebilirim. Hocam e, tabii arkadaşların yorumlarını biz ara ara ekrana yansıyoruz ama birçoğu işte korktuklarını, hala sallandıklarını... Hmm. Deprem yaşayan öğrencilerimiz var mesela Merve vardı, Zeynep vardı. Deprem yaşamış biri olarak odak zaman çok zor olduğunu söylüyorlar. Zeynep de yine depremzede olarak çok kötüyüm demiş. Hocam bu yani e, süreç belli bir süre devam edecek mi yoksa hiç mi bitmeyecek? Hı hı. Yani bunun bir, e, ne zaman bize en azından yüreğimizi serpecek bir şeyler söyleyebilir misin hocam? Gerçekten bilimsel olarak var mı bunun biteceği bir an? E, çünkü biz hep böyle sallanacağız, hı hı. korkacağız gibi geliyor. Depremi yaşayan e, arkadaşlarımız. Ee, ve biz de şu anda kendi yaşadığımız kentte birinci derece deprem bölgesindeyiz biz de tedirgin olabiliyoruz. Bunun alakalı bir e, süreç nasıl olacak hocam? Evet yani şöyle travmatik bir süreçteyiz de toplumsal bir travma yaşıyoruz. Hep söylüyorum. Önemli bir cümle çünkü. Anormal sürecin normal tepkilerini yaşıyoruz. Her birimiz farklı etkilenip farklı tepkiler versek de e, her birimiz şu an kendimizi kötü hissediyoruz ve bu çok olağan bir sonuç. Ee, elbette geçecek. Yani insan e, duyarsızlaşmadan yaşayamayacak bir varlık. E, ömrümüz boyunca hepimiz e, birçok acıdan geçiyoruz. E, çok travmatik kayıplarımız oluyor. E, i̇şte kimisi işte çok sevdiği bir aile büyüğünü, kimse evladını kaybedebiliyor. Ama bir şekilde belli şeylere inanarak, tutunarak hayatta kalabiliyoruz. E zaten insan e, bir acı hep aynı şiddette kalırsa hayatta kalamaz. Bu mümkün değil. Evet. E, duyarsızlaşma kelimesini kullandım duyarsızlaşmanın unutmak ya da artık üzülmemek anmamak gibi işitilmesini istemem travmaya duyarsızlaşmak. Yani artık o ilk günkü acının o şiddette kalmaması. Evet anıldığında gerçekten hala üzüntülü kötü bir anı olarak kalması. Ancak hep o şiddette kalırsa zaten hayatımızı sürdürebilmemiz mümkün değil. E, i̇nsanlık var olduğundan beri çok büyük felaketler yaşanıyor ve bir şekilde kalan insanlar hayatlarına devam ediyorlar. Eee en bu akut, en şiddetli, şu an duyguların en yoğun olduğu, olumsuz duyguların en yoğun olduğu dönem en fazla 3 ay sürer. E, genç olmak avantaj e, daha çabuk atlatılıyor. E, yeni sürece uyum daha çabuk e, sağlanıyor. Sizin daha az kirli bilgileriniz, daha az kirli bir zihniniz var. Mayıs ayında e, bunları atlatmış olacağız. Yani en azından bunun güvencesini veririm. En geç Mayıs ayında bunlar geçmiş olacak. Anladım. Hocam e, yani süreç olarak zaman her şeyin ilacı olacak inşallah bu kutlu günleri atlatacağız diyorsunuz. İnşallah. Çok teşekkürler hocam. Ne demek? E, Öğrenci arkadaşlarımızdan bazıları tabii ki sınavla alakalı e, endişelerini de yazıyorlar. İşte hocam konular değişti sınav ne olacak diye. Arkadaşlar bu konuda hiç endişelenmeyin. E, bizler eskisinden çok daha fazla yanınızda olacağız. Şu anda yaralarımızı sararken... E, acımızı yaşarken e, derslere birkaç gün ara verdik ama sonrasında inşallah çok daha güçlü çok daha fazla hem deprem bölgesindeki öğrencilerimiz için maddi manevi desteğimize devam edeceğiz, artıracağız. Hem de şu anda üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz veya diğer ara sınıflardaki öğrencilerimiz için eskiden daha fazla videoyla, daha fazla canlı yayınla sizlere destek olacağız. Sizler bu süreçte şu anda yaralarınızı sararken lütfen kendi güvenli alanınızı oluşturun. Yani hani nasıl depremde güvenli bir alan yapmamız gerekiyorsa eğer etrafınıza böyle işte çalışmıyorsun veya da işte deprem olacak veya da şöyle böyle diyen sizi daha da korkutan, sizi daha da moralinizi bozan kişiler varsa onlardan uzak durun arkadaşlar. Sosyal medyada moralinizi bozan şeyler varsa. E, sosyal medyaya girmek zorunda değilsiniz. Maddi ve manevi dualarınızı göndermek için deprem e, bölgesindeki arkadaşlarımıza, yaralılara e, sosyal medyayı kullanmak zorunda değilsiniz. E, bir şekilde başka şekilde de onlara destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen sorulara devam etmek istiyorum hocam. Sümeyye Acar isimli bir öğrencimiz ve yine Ada Su isimli öğrencimiz de aynı benzer sorulardalar. Deprem bölgesindeyim. E, ailem ailem dışına çıkmak istemiyor. Tüm arkadaşlarım şehir dışında. Ben kendimi çok kötü hissediyorum, hapis hissediyorum demiş. Çok zor bir soru sormuş gerçekten. Hani e, ve deprem bölgesindeki arkadaşlarımız yeniden bu başlayacak endişeleri de var. Hani yeniden e, hmm. hani artçılar devam ediyor. E, yine strong Game deprem olacak diye ders çalışamıyorum dikkatim dağılıyor demiş. Esas ismi Feyza'ymış. Bu arkadaşlarımız için yani tam olarak hala deprem bölgesinde olan arkadaşlarımız için nasıl bir şey söyleyebilirsiniz Sayın Hocam? Evet adosu, Sümeyye ve Feyza. Evet. Ee, çok geçmiş olsun öncelikle tam olarak nerede olduğunuzu bilmiyorum ama e, bu riskle yaşamanın hani bu, bu endişeyle yaşamanın özür dilerim risk değil bu endişeyle yaşamanın ne kadar güç olduğunu tahmin edebiliyorum. Ee, yani az önce de söyledim tabii ki ben bir e, deprem uzmanı değilim ama e, 5 yıldır deprem olmayan bir yerde o çok beklenen büyük fay kırıldı iki tane büyük bir deprem oldu ve hani o, o enerjinin sağıltındadığını bir şekilde bilim adamlarından bilim insanlarından duyuyoruz artçılar devam ediyor ve tabii ki bu aslında o travmatik anın ...tam olarak tetiklenmesi. Yani o ana gitmeyi e, hatırlatıyor size. Onu çok iyi anlıyorum. Bu çok korkunç bir şey. Zaten taze olan e, kötü bir olay var. Ve ona benzer daha ufak da olsa hatırlatıcılar... E, ...size kendinizi çok çok daha kötü hissettiriyor. Bunun farkındayım. E, tekrar söylüyorum. Travmatik bir süreç ve anormal bir sürecin... ...normal tepkileri içerisindeyiz. E, ve bir doğal afet. Evet yani bulunduğumuz yeri terk etmek... Belki bir çözüm ama belki de değil. Bunu, bunu da bilmiyoruz bu da bir çelişki. Az önce söylediğim gibi hani kaygıyı azaltmak biraz bilinçle sağlanabilir. Ee, tekrar böyle bir şey yaşandığında artık neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğini daha da iyi öğrenmeye başladık o korkuyla belki de. E, bilmemiz gereken şey de aslında yumurta kapıya dayandığında değil her an o randımanda ve bilinçte olmakmış aslında. E, bize bu doğal afetin de böyle bir öğretisi oldu. E, mümkün olduğunca önlemleri almak, böyle bir şey yaşanırsa ne yapacağınızı bilmek. Bunlar biraz gün içinde tekrar ettiğiniz şeyler olsun. E, evet artçılar yaşanıyor ama büyük bir deprem e, yani umarım böyle söyleniyor o bölgede beklenmiyor. Ee, dediğim gibi buna odaklanmak yerine eğer böyle bir şey yaşanırsa daha böyle çözüm odaklı, sonuç odaklı ne yapabilirim? Biraz buna odaklanmaya çok güç ama buna odaklanmaya çalışmayı önerebilirim bu aşamada. Teşekkürler hocam. Yine yani. e, e, Eray isimli bir öğrencimiz az önce yorumunu ekran yazmıştık. Bu süreçte psikolojimiz nasıl olmalı demiş. Bir de İlayda isimli bir öğrencimiz Hocam annemle aram bozuk, ders çalışamadığım için aramızda bazı atışmalar gerçekleşiyor. Kendimi çok kötü hissediyorum, ne yapmadım demiş. Yani bu, bu sorunu başka öğrencilerimiz de sordu. Hı -hı. Hani aileden de baskılar geliyor. İşte çalışmıyorsun, çalışıyor musun, niye çalışmıyorsun? Hı -hı. Öğrencilerimizin zihninde başka bir sıkıntı var. Aile ise hani bu süreçler atılır, sen dersine bak şeklinde e, biraz daha farklı yaklaşımlar olabiliyor. Hı -hı. Bu konuyla alakalı ailemizle iletişimimizi ve genel olarak psikolojimizi nasıl toparlayabiliriz sayın hocam? İlk soruda şöyle bir şey söylemişti öğrencimiz sanırım. Hani bu düzelecek mi? Hep böyle mi kalacak gibi bir şey söylemişti. Evet. Bu bir de psikolojik olarak nasıl davranmalıyız? Yani Hı -hı. psikolojimizi nasıl Hı -hı. düzeltebiliriz diye Eray. Evet. İlayda da anne baskısından bahsetti Hı -hı. ve birçok öğrenci bahsetti aslında. Şu an psikolojik olarak nasıl davranacağımızla ilgili bir doğru yok Eray. Yani ee, ama dediğim gibi biraz daha mümkün olduğunca koşullar elverdikçe er rutinlere devam etmeye çalışmak. Ee, belki de sevdiğimiz kişilerle konuşmak, iletişimi sürdürmek, kendimizi anlatmak, kötü hisseden birini dinlemek. Ee, ama böyle sürekli olumsuz senaryoları geleceğe dair kurmaktan söz etmiyorum daha çok o duygusal altımını, o duyguları ifade etmek, o gelen duyguları gözlemek. Yani o sırada gerçekten işte avizenin sallandığını hissedip avizeye bakıyorsak ve kalbimiz çok çarpıyorsa hani o noktada belki de e, evet kalbim çarpıyor, bir hastalığım olduğu için değil. E, kaygılandığım için bedenim bir sinyal, bir duyum veriyor diyebilmek. Gelen duyguyu e, yani biraz hep bu zamana kadar iyi hissetmeye eee Odaklandık ama bazı durumlarda da o kadar polianla bakış açısı olmuyor. E kötü hissetmeyi de tatmak, iyi hissetmenin kıymetini öğreten bir şey. E duygular ancak yaşanarak tüketilir. E şu an kötü duygular geliyor, kötü düşünceler geliyor. Onları mümkün olduğunca göğüsleyeceğiz. Çok tatlı değil biliyorum ama ailelerin akademik baskısına gelecek olursak veya taleplerine. Evet yani şu an çok kaygılı, herkesin kaygılı olduğu, endişeli olduğu bir süreç ve bazen o endişe aslında depreme dair bir endişe belki ama onun neye yönlendireceğimizi bilmediğimiz bir süreçte olabiliriz. Yani yetişkin olmak tamamen bilinçli olmak anlamına da gelmiyor. E aileleriniz de bir şekilde o endişeyle hani o sizin rutinlerinizin bozulmasını istememeleri ya da işte psikolojinizin sadece bu konuya yönelmesini istememelerinden dolayı e, birazcık ders çalışma işte o rutinlere geri dönmek gibi talepler içerisinde bulunuyor olabilirler. Bir kere onları da önce bir anlayalım, öfkelenmek yerine. Bunun dışında bir önceki yayında da söyledim. Yani bir toplantı saati belirleyin ailenizle. Herkesin uygun olacağı bir anda ve bir toplantı yapın ama bu toplantıyı işte burada neler oluyor siz benden ne talep ediyorsunuz gibi suçlayıcı söylemlerle değil bu talebin sizde e, hangi kötü duygu ve düşünceleri tetiklediğinden söz edebilirsiniz. Ben dili kullanmak çok önemli çünkü sen dili ve suçlayıcı söylemlerle gidersek zaten karşıdaki kişi direkt kendi savunmaya geçer ve sonuca ulaşamayız bir kavga başlar. Dolayısıyla kendi duygularınızı ifade eden bir yerde olmak, onların da düşüncelerini anladığını fakat bu süreçte bunun size pek iyi gelmediğini ifade etmek, biraz orta yolu bulmak, konuyu kişiselleştirmemek, o konudan başka bir konuya geçmeden hemen böyle ricalarınızı sunup o masadan belki de kalkmak ve herkese bir düşünme bırakmak e, gibi duygu ve düşüncelerinizi ileten konuşmaları yapmak çok kıymetli. Biz bir şeyi ifade etmediğimiz sürece o kişi bizim o şeye ihtiyacımız olduğunu bilmez. E bunu öfkeyle ifade etmekte tartışma oluşturur. E, o yüzden düşüncelerinizi doğru duygu ve mimiklerle ve doğru kelimelerle ifade etmek oldukça daha anlaşılır kılacaktır çok, size. Çok teşekkür ederiz hocam. Yani ailemize Anladım. net bir şekilde ben dili kullanarak ee, bunu ciddi bir toplantıda söyleyebiliriz diyorsunuz. Aynen öyle. Ee, Şeydanur Aru isimli bir öğrencimiz e, okulda yakalanırsak ne yapabiliriz demiş. Yine Aybüke isimli bir öğrencimiz merhaba ben de Malatya'da yaşıyorum. Dolayısıyla depremden çok fazla etkilendim. Geçmiş olsun. Evimi kaybettim. Hem de gerçekten psikolojimiz aşırı bozuk. Bundan sonrasında nasıl toparlanacağım? Yardım edin demiş. E, Geçmiş olsun diyoruz Aybüke. Gerçekten e, bu tarz soruları cevaplarken e, ben de çok e, zorlanıyorum hocam. Yani bu tarz öğrencilerimiz, yani depremi yaşamış, evleri yıkılmış ve şu anda gerçekten e, çok zor durumda olan, hem psikolojik olarak, hem maddi olarak, hem manevi olarak çok zor durumda olan öğrencilerimizle alakalı nasıl bir şey söyleyebilirsiniz hocam? Evet, yani onlar için şunu söyleyebilirim. Öncelikle çok geçmiş olsun. Bu kelimeler de aslında çok kifayetsiz ve tek düze geliyor bana. Bazen gerçekten sadece susmak istiyorum ben de duyduklarım karşısında. Zaten şu an en akut devredeyiz. IBK'de değil mi? Öğrencimizin. Evet IBK ve Şeydanur. Yani en akut Şeydanur okulla ilgili bir şey evet, sormuşsun sanırım. IBK'cim en akut dönemdeyiz. Yani gerçekten hiçbir şekilde bu durumdan ve bu duygulardan o bulunduğumuz ortamdan kaçınmamız mümkün değil. Ee, ama bir süre sonra daha telkin almaya, daha bu, buradaki o olumsuz duyguları değiştirip dönüştürmeye psikolojik olarak müsait olacağız. Hemen böyle zaten bu yüzden bu tarz e, durumlarda, travmada biraz üzerinden zaman geçmesini bekleriz, müdahale etmeyiz. Çünkü o, o travmanın doğal bir yaz süreci var. Ee, sen de tam olarak şu an e, senin gibi diğer insanlarımız bu durumu yaşıyor şunu söyleyebilirim bundan sonrası için ee, Türk psikologlar Derneğindeki psikolog abileriniz ablalarınız zaten şu an deprem bölgelerine geldi ve orada psikolojik destek verebilecekleri uygun sahalar oluşturuluyor ee, fizibilite hazırlandı ee, İki sene boyunca depremme maruz kalmış veya depremzedelerle birlikte sürece psikolojik olarak ikincil travma derisi e, deprem yaşamış birinin e, acılarına şahit olmak bir kişinin bunu izlemesi de aslında travmatik bir deneyimdir. İkincil travma ve birincil travmaya müdahale etmek için e, Türk Psikologlar Derneği'nden birçok kişi gönüllü olarak ücretsiz bir biçimde iki sene boyunca destek vermek üzere bölgelerinizde olacak. E, travma terapisi eee EMDR yöntemiyle yani göz hareketleri duyarsızlaştırma dediğimiz bir teknikle geçerli güvenirliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir teknikle bu kötü deneyime tamamen duyarsızlaşabilir pozisyona geleceksiniz. Ve hani bir iki ay destek verip böyle sırt okşamak değil gerçek akademik gerçekten akademik ve teknik destek vermek üzere. Ee, oraya gelen çok büyük bir ekip var ve çok uzun süreçler yanınızda bulunacaklar ee, ve bu süreç geçecek ee, yalnız değilsiniz ee, yani şu an bunu bir kameranın ucundan söylemek hani o işte o teması sağlayamamak benim için de çok zor ben de şu an e, deprem zedelerle online görüşmeler yapıyorum ee, ve gerçekten hani o noktada gidip o, o eli tutamamak benim için de çok güç. Ee, ama o eli tutacak insanlar olacak yanınızda. Bunun dışında e, sosyal medyada işte benim sayfama bakabilirsiniz, diğer psikologların sayfalarına bakabilirsiniz. Birçok klinik online veya yüz yüze deprem zedeleri veya işte yakını depreme maruz kalmış, ikinci travma yaşayan kişilere ücretsiz psikolojik destek sağlıyor. E, buralara başvurabilirsiniz. Bu linkleri doldurabilirsiniz. Bunları önerebilirim. Bunun dışında şu an maalesef ki ee, gelen duyguları galiba biraz gözlemek işte o gözyaşlarını akıtmaktan başka bu akut evrede başka bir şansımız yok gibi görünüyor ama sonrası için e, size yardım edecek her bir uzmana güvenin hepsi hallolacaktır. olacaktır. Ee, Ahmet isimli bir öğrencimiz. Hocam depremde kitaplarımın çoğunu kaybettim. Kargolar Elbistan'da çalışmıyor. Kitaplara nasıl ulaşım sağlayabilir demiş. Arkadaşlar bu konuyla alakalı sizlere bir şekilde kitapların ...en azından dijital olarak ulaşması konusunda destek olacağız. Zaten bizlerde de oradaki kütüphanelere e, ve orada açılan çadır kütüphaneleri ve diğer yerlere e, kitaplarımızı yolluyoruz. Diğer öğrencilerimize de bir şekilde destek olmaya devam ediyoruz. Burada şu anda deprem bölgesindeki öğrencilerimiz için de... ...deprem bölgesi olmadığı halde odaklanamayan öğrenciler için de söylüyoruz. Arkadaşlar yaralarımızı saracağız ve inşallah sınavlarda çok daha iyi yerlere, çok daha güzel netlere ulaşacağız. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Burada az önce Muharrem Hasan Şevval Nur isimli bir öğrencimiz uyuyamıyorum hocam demiş. Sebat Er de yine galiba ismi öykü o da uyuyamıyorum demiş hocam. Hı hı. Elif Kılıç da notlar yazmış duvara maalesef duvar yıkıldığı için o notlar da duvarla beraber gitmiş. Genel olarak uyuyamıyorum sorunu da var hocam. Yani hem burada hem de yani depremi yaşamamış şehirlerimizde de depremi yaşayıp sonradan başka şeylere göç eden öğrencilerimizde de Benzer bir sorun var. Bununla alakalı yani uyku problemi ile alakalı e, ne söyleyebilirsiniz sayın tabii. hocam? Tabii. Uykuya geçmeden önce az önce bu okulla ilgili soru soran yani öğrencimizin sorusunu evet, hocam. Hemen ona cevap verebilir miyim? Özür e, tabii ki. Şeydanur'un şey, sorusu evet. Evet Şeydanur'cum. Önemli olan e, ne yapacağımızı bilmek. Bunun nerede olduğunun bir önemi yok. Yani tedbirleri öğrendiğimiz vakit okulda olmamız, herhangi bir evde olmamız, herhangi bir ofiste olmamız fark etmiyor. Ee, doğru konum nedir? Ne yapmak lazım? Sonrasında ne yapmak lazım? Bunları biliyor olmak kafi zaten. Ee, şimdi uyku problemi ile ilgili olan soruları geçecek olursak. Ee, yani uyku problemi yaşıyor olmamız şu an çok çok normal ee, arkadaşlar. Yani anormal sürecin normal tepkilerini yaşıyoruz ve uyuyamıyoruz veya uykularımız... Hmm, çok huzursuz, yani her an tetikte gibi uyuyoruz. Hani bu tam rüyaların görüldüğü, hani tam bu yarı ölü gibi uyuduğumuz REM uykusuna geçemiyoruz çünkü hep bir beklenti var bir yerde. Ee, dediğim gibi uyumadan önce internette çok var nefes ve gevşeme egzersizleri bunları gece yatmadan önce yapmayı önerebilirim. Erişebiliyorsanız imkanınız varsa bir de uyumadan bir saat önce papatya ve rezene çayları marketlerde satılır. Bunlar hem böyle kaygıyı alır. Kaygıyı aldığı için de gece daha konforlu uyumamızı sağlar. Biraz bunları önerebilirim açıkçası Çok bu aşamada. Çok Çok sağ olun. Ne demek? Arkadaşlar buna benzer canlı yayınlarımız yine devam edecek. Akut görevleriyle, ilk yardım görevleriyle ve sayın değerli hocamız Canan hocamız gibi e, psikolog, uzman psikologlarla, klinik psikologlarla e, sizlerin sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğiz. E, Yusuf Yıldırım'ın yorumuyla şimdi canlı yayınımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir zaman geçiriyoruz. Allah yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar inşallah bizler maddi ve manevi desteğimizle yaralarımızı saracağız. Milletçe bir aradayız. Bu zor günleri de atlatacağız inşallah. Şu anda güvenilir alanda durmaya dikkat edin lütfen. Yani hem bina olarak hem çevrenizde sizin moralinizi bozabilecek sosyal medyadan ya da arkadaşlarınızdan gelebilecek e, tehlikelere karşı e, güvenilir alanda olun. Ve inşallah... Yaralarımızı saracağız. Ders çalışamıyorsanız şu anda çalışmayın. Odaklanamıyorsanız şu anda ona odaklanmakla alakalı stres yapmayın. Bunların hepsi belli bir süre içerisinde sayın uzman hocamızın söylediği gibi belli bir süre içerisinde azalacak, kaybolacak ve inşallah yaralarımızı sardıktan sonra da çok daha sıkı bir şekilde, çok daha ciddi bir şekilde çalışıp bu sorunların üstesinden geleceğiz arkadaşlar. E, diğer canlı yayınlarımıza görüşmek üzere.